Helal. Bizi kesme.
Gel gel. Buraya gel.
Bizi, bizi kesme.
Buraya gel.
Geldim.
Katil olsaydım ilk seni kesecektim de neyse.
<laughs>
Yok, o silah alıyorsun oradan da şu an beklemen gerekiyor. Ha? Hayır, bir süre sonra açılıyor herhalde. Ben ne yapayım şimdi ya? Bakayım.
Evet. Ya başka yok mu ya?
Birisi beni takip ediyor. Tatlı birisi. Umarım beni kuytuda kesmez. Konuşmadığına göre. <laughs> Kanka ne istiyorsun benden? Konuşsana.
Bir şey istemiyorum. Sadece küçük bir şey.
Hmm.
Sana ne ya? İsteyen istediğini patlatır, sana ne arkadaşım? Aa bir de gülüyor baksana. Hı, güler yüz koymuşlar, çok tatlı. Ama saçma olmuş biraz. Evet. Evet ya, resmen su- şey soluduğu yani ne diyorlar ona? Solungaç. Solun, evet solungaçlarına bile böyle biraz kötü olmuş ya. Bir kere vurayım mı içimde kalmasın? Ah, dur dur dur. Vurma canım sen. <laughs> Ben vurmayacağım vurmayacağım vurmayacağım. Korkma sen çok. Hayır olamaz, ölme. İçimde kalmasın dedim. Bunlar niye böyle ya? Ah, ah.
Ya, normalde yapıyorum ama şurada bak. Burada var. <clears throat> Şuradan geçtim sanki. Hı.
Hı hı. Hı hı.
Kanka balık. Ye.
Canım. Ya abi dur dur dur.
Gel gel. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Sıkıntı yok kanka. Gel scanner yapalım. Gel scanner yapalım turuncu. Şey yeşil gel. Abi scanner'da adam vurmuşlar.
Beyler ben scanner'ı yapacağım. Gel gel.
Oturduk mu?
İçeri gireni vururum. İçeri gireni vururum söyleyeyim. Hayır hayır, gel gel sen, sen ne yapacağız? Ge- Geç oraya. Sağa doğru bak hafif. Biraz sağa doğru bak. Birazcık daha. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in.
Girme içeri.
Bir, in. Aşağı doğru in.
Tamam.
Sağa bak. Kanka. Is- aa, sağa doğru bak.
Aferin.
Çok iyiydi. Of.
Aferin.
Geber. Geber.
Bak
Hain.
Bir an önce.
çıktı.
Hain.
Aa, bu ne lan? Beni niye vurdu?
Vurdu mu? Aa!
Siktir.
Nasıl oldu? Nasıl oldu bu? Mavi sen kim öldü?
Benmiş, katilmiş. Yeşil katilmiş.
Yeşil katil zaten. Hepimizi öyle kesti.
Ö- Yeşili öldürdüm, gri vurdu beni sonra.
Of.
Yanlış yaptım biliyorum.
<laughs> Gri beni pan-
Kırmızı da
Gri katil değil.
panikleyip vurdu.
katil ya.
Sadece aynen.
Ses gel.
Abi bu silahlar nereden
Yok artık.
Ya abi silah madem var, mod,
çıkıyor artık?
Abi son dakika.
madem
Son
Tüh ya,
silah var silah.
dakika kafanda var ya kurtardı hayatımı.
üzüldüm.
E bu silahlar
<laughs>
Son görev kalmış, insanlar öldürmeye gitme.
nereden çıkıyor?
Kasadan çıkarttı.
Bu silahlar e,
Kasadan çıkarttı.
Kasadan mı çıktı?
biz mesela iki dakika sonra kasalar açılıyor şifreyle.
Yeşil çok fena şamar çaktım sana. <laughs> Oğlum kafana bir vurdum.
Tamam şifre basit.
İki dakika sonra değil ama galiba.
Arkaya doğru serpildim.
Defol git buradan.
Evet evet doğru.
Katilim ben, kusura bakma.
Ben ben katil değildim bu arada.
Mecburdum.
Gri beni vurdun ama.
Evet, değildi değildi.
Abi silah sesi duydum.
Adam görevi yapmaya çalıştığım kişi şeymiş.
Yani
Katilmiş. Beni öldürmeye çalıştı.
Hmm, tabii.
<laughs>
Sıktım. Yapıştırdım. Öyle. Niye sessizlik oldu, başlayalım mı?
Sorun çok masum ya.
Ben rezilim.
öldürdü.
Adamı vurmayın artık.
Of ya. Hep beni vuruyorlar.
Hep ben ölüyorum.
Ölü.
<clears throat> Kanka ben de bilmiyorum. Ben iki gün oldu başlayalı öyle bir şey görmedim henüz. Ben de iki gün önce başladım. Ama çok kolay onu öğrenmesi.
İki, bir, iki, üç. Kanka. Kanka. Turuncuyu vurmuşlar burada. Bak bak o bitmedi gel. O, onu vurmuşlar. Kanka bir de bunları vurmuşlar. Bir de bunları vurmuşlar. Galiba kanka galiba başkası yaptı. Ben tam emin olamadım.
Son derece hayal.
Benden uzak dur Yeşil. Benden uzak dur. Benden uzak dur. Senden korkuyorum. Uzak dur benden.
Evet. Dedim. Katilim kanka. Katilim yani.
Buradan çık da yapalım. Buradan çık da görevi yapayım.
İyi oynadı da yetiştiremez. Çok görev var. Tek başına kaldı şu an.
Biz şu an kimse görev yapmıyor kanka. Vallahi bak.
Kimse görev yapmıyor çünkü kimse kalmadı.
Millet silah derdine düştü bu sefer.
<laughs> Arkadaşlar ben de öldüm. Beni yerinize alır
Olur da
Ya
mısınız?
çok
oğlum hep ben ilk ölüyorum. Beni vurma artık ya.
Hayır hayır. Seni üçüncü kez vurdum.
çok ping var. Normal mi bu kadar ping?
Çok sağ ol ya. sekizinci dakikada öldüm.
Beni de
Ping yok.